Dur kız dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda Elimination Tower adlı oyunu oynuyoruz.
Bakalım kim elenecek? Kesinlikle seni elemeyeceğim.
Bu oy merhaba. Benim adım Bruce Apple. Ve Elimination Tower yani Eleme Kulesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz.
Herkes de challenge'a giriyorsunuz diyor burada.
Nation Tower. Challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Kazanan kazanan eleme turuna gidecek kişileri seçiyor.
Orada orada görün. Ve elimination. Oha İngilizce çok iyi lan.
Elim, eleme turunda yenilen ise tamamen kuleye veda ediyor. Kim kazanı kim finalde kazanırsa o şampiyon ilan ediliyor. Bence hazırız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bunun gibi oyunların devam edebilmesi için üç like yeterli arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve de yorum atmayı.
Acun abi nerede? Acun Acun abi nerede? Acun abi nerede? Acun abinin olması gerekiyordu.
Acun abi Bruce Apples işte.
Acun abi nerede?
Acun abi Bruce Apples.
Acun abi nerede? Bu maçta Acun... Aha Egg Hunt. Altın elmayı bulacağız. Evet, tavşan oldu.
Evet. İlk Golden Egg'i yani Golden altın yumurtayı bulan kişi öbürlerini eliyor.
Tavşan. Kuzi aslında at kafası gibi yapacağım var ya, at kafasının aynı ismini kullanacağım. Aslında at kafasının ismini kullanacağım böyle. Tamam mı?
Nerede lan bu?
Ondan sonra da at kafası sanacaklar seni öyle. Ondan sonra Robux isteyeceksin adamlardan. Böylece Robux.
Aa, Atman. Atman kim lan?
Atman. Aa, Atman. Hatırladın mı?
Atman. Neyse. Aha.
Atman.
Her yerde olabilir bu yerine bir tane.
Atman.
Abi hiçbiriniz mi bulamadı? Bir bakın lan şuralara.
Bu at kafası olabilir mi? Ya da at kafasının arkadaşı.
At kafası olamaz. Aha yumurtayı buldum, yumurtayı buldum.
At kafası olamaz arkadaşlar. At kafası başka.
Yumurtayı buldum.
Ne?
Kime eleyim?
Sen mi buldun? Bana verme be. Aga be. Oğlum dur, yeni tur başladı mı ki? Bir kişi eledi mi o alan?
Ben eledim.
Oha, önceki adam bulunca eledi, eledi mi birini?
Ben bir tane buldum. Adamı eledim işte, seçtiğim bir kişiyi.
Beni seçmedin değil mi?
Evet. Yoksa sen şu anda şuranın içinde olurdun.
Dur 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 dur. Şu an nerede bu? Nerede bu? Aha buldum. Ben buldum elmayı. İlk ben buldum.
Kuzi bana verme bak, ben sana vermedim.
Aa. Yan, yanlışlıkla tıkladım var ya birine.
Kime eledin lan sen?
<laughs> Gizemcan.
Asla bilemeyeceğiz boşver.
Yanlışlıkla güzel derim.
Abi Atmen aldı. İkimizden birini eleyecek büyük ihtimal. Aa, kız olanı eledi.
Aga.
Yani bir tane saklandı.
Dua et elenmeyelim. Aha dur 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 dur. Nerede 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 nerede? Nerede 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 nerede? Bul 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 bul. Elmayı bul, elmayı bul, elmayı bul. Elma! Neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma.
Elma.
Çıkmadı. Aa çıktı lan. Çıktı lan.
Al onu. Atmen'i ele.
Allah buldum.
Atmen'i ele abi. Tamam, şimdi kendi aramızda kapışacağız abi.
Aga. Aa, şey ne yaptım söyleyeyim mi? Elma dersen çık, armut dersen çıkma dedim. Arıyordum bir anda tekte buldum dediğim an.
Vallahi ya.
Bence böyle diyelim. Elma dersen çık. Uzi sakın chat'i açma.
Kuzi C T çok fazla yardırıyorlar galiba.
Ya, ya bir şey var. Chat ne oluyor chat? Deliriyor. Chat ne oluyor?
Bu arada bulamadım lan altın elmayı.
Altın elma nerede?
Nerede altın elma ya?
Ee, lan elma dersem çık, armut dersem çıkma elma.
Kuzi bulamıyoruz Kuzi.
Elma. Lan elma dersem çık, armut dersem çıkma işte elma.
O, o kadar kolay da çıkacak zaten.
Doğru değil ben.
Oğlum harbi bulamıyoruz ha.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma ulan.
Oğlum nerede bu?
Lan elma dersem çık, armut dersem çıkma sana.
Kimse bulamadı abi. Ana?
Abi nerede ki bu?
Kimse bulmadı.
Merak ettim neredeydi?
Abi bu ne ya? Abi ben, neyse. Sen beni elime turuna göndermezsin. En azından.
İnşallah.
Böyle bir şey var. İstediğin kişiyi gönder kanka.
İnşallah seni elemem.
Kuzi istediğin kişiyi gönder. Bu arada bir sürü kişi çıkmış lan.
Ama elmayı gördüm lan. Kuzi elmayı gördüm. Şey var ya hani salıncak var ya. Salıncağın altında.
Kuzi Kuzi çok fazla kişi çıkmış ha. Eleme turları.
Ben elenmedim değil mi?
Oyun kendi kendine birini eledi. O da ben çıktım ya. Böyle bir şanssızlık olamaz.
Evet. Vertim yetmiş altmış
altmış saniyede iki kişi eleyeceksin kanka.
altmış saniye.
Kuzi.
Şimdi kutsal şey bende. Kutsal mıydı neydi?
altmış saniyede iki kişi eleyeceksin.
Kime desem, kime desem.
Sezar çö. Birini daha ele çabuk.
Kuzi hakkını helal et.
Abi hayır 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 hayır. Ben parkur yapamam. Hayır hayır. Heh.
Neyse gel gidelim. Ee, daha ele daha eleyebiliyor musun?
Yok yok. İki kişi dedi. Ben chat'i açsam mı diye korkuyorum da.
Eler. Ben seni hiç eler miyim be?
Adamsın lan.
Videoda videoda anlatırken.
İğrenç dur.
<laughs> Ya küçük diyor.
Slash e-dance.
Ben bu Gizemcan'a taktım. Ben bunu attıracağım aga.
E-dance. E, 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 e-dance.
Yanlışlıkla ben onu bir kere seçtim ya, eledim ya. O yüzden falan. Diyoruz evet.
E-dance. E, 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 e.
Al. Dur lan. Bu ters oldu. O elinde kılıç olan korsanın arkada olması gerekiyor.
Dur yazamadım dur.
Ne yapıyoruz agacım lan?
E-dance.
Ben bunu görmedim. Ne yapıyoruz bunda?
E, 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 e.
Ha onlar yapıyor. Tamam onlar yapıyor. Boş ver.
Kuzi ne yapıyoruz biliyor musun burada? Ben bunu biliyorum Kuzi. Bir yer gösteriyorlar adamlarda, tamam mı? Onlar da akıllarında tuttuklarınca şey yapıyorlar. Yakınına gitmeye çalışıyorlar. En yakınına giden sayıyı alıyor.
Bir şey anladıysam kör olayım. Ha onların yerini mi tahmin ediyorlar?
Evet, X'in yerini tahmin ederek yanına yaklaşmaya çalışıyorlar.
Tamam.
Kalkamıyoruz arkadaş buradan.
Hadi.
Böyle izleyeceğiz o zaman.
Evet izleyelim.
Arkadaşlar ben burayı atlayacağım.
Evet, yarışmacımız aşağı.
Ar-
Yarışmacımız Yaşar atlamaya hazırlanıyor, atlamaya hazırlanıyor, koşmaya hazırlanıyor, koşmaya hazırlanıyor.
arkadaşlar Arkadaşlar ben burayı atlayacağım. Eleme turu bittikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Eleme turumuz bitti. Gizemcan elendi. Oyun modu elemeyi size anlatmadım.
O
Bilerek anlatmadım.
köpek balıkları inşallah olur.
Yeni oyun modu geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, kim, kim eliyor şimdi?
Bekliyoruz. Herkes oynayabiliyor bu arada şu an.
Kim eliyor? Herkes herkes eliyor mu? Ama ben herkes eliyorum.
Yok Kuzi.
Al tıkladım. Her, her şeye tıkladım. Videoyu açtın değil mi bu arada kaydı?
Aha açtım açtım. Senin sesini duyuyorlar mı bilmiyorum ama inşallah duyuyorlardır.
İnşallah. Duymaları gerek şu an ben.
Yoksa yeniden çekmek zorunda kalacağız. Abi en sevmediğim oyun modu ya.
Daha ne yapıyoruz?
Kuzi altındakiler altındakiler yok oluyor.
Abicim yüreğimiz patladı.
Değdiğin yok oluyor.
Neyler yok oluyor?
Aşağıda siyah beyaz satranç şeyleri var ya, onlar yok oluyor. Değdiğin yok oluyor.
Anlamadım ki aga. Ha yok oluyor eyvah.
Abi ne oluyor?
Kuzi gördün mü?
Oha! Oha! Nasıl toparlandım ben?
<laughs>
Oha! <laughs> Ben kazandım var ya.
Kuzi ne oldu biliyor musun? Ben atladım. Videoda izlersin kanka. Kuzi daha doğrusu. Şey arasına sıkıştı iki tane şeyin arasına, ondan sonra sağa doğru gitti. Bir de kalktıydım. Altımdaki blok yok olduğu gibi aşağı düştüm. Videoda izlersin. Hepsini kayda aldım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Abi beni elemeyeceksin inşallah. Elemek mi zorundasın acaba? Kuzi.
Evet, şimdi kim eliyor? Ben mi eliyorum?
Kuzi hayır hayır. Eleyecek kadar şey yok.
Kızı bir tek ben varsın.
Eleyecek kadar insan yok. Hepsi çıkmış. Tek ikimiz kaldık. Hep çıkıyorlar ya.
Eleseydim seni.
Abi ikimiz finalde yarışacağız. Üç kişiydi normalde de iki kişiye düştü. Öbürleri çıktığı için. Abi hiç kimseyi ele, ele, eletemedim. <laughs> X'e. Kuzi bu arada bilgisayardan video çekme yollarını araştıralım. Bulalım. Bilgisayardan video çekelim. Roblox videolarını. Böyle olmaz yoksa. Değil mi yani?
Evet agacım, burada ne yapıyoruz?
Oğlum. Oğlum ben burada bug'a girmişim.
Aa, a, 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 aga ben bunu biliyorum.
Reset çek reset. Reset de çekemiyorum. Abi ben ne yapacağım burada? E sen kazanacaksın.
Kızım sen bir şey yapmıyorsun. Sen bir şey yapmıyorsun, ben kazanacağım.
E ne alaka bu şimdi?
Aga hiç sevmediğim. Hiç sevmediğim.
Abi ne alaka bu şimdi? Ben nasıl yarışacağım? Adama beleş win. Azıcık ilerlesen zaten beleş win alıyorsun. Bekle öyle sabaha kadar. Reset de çektirtmiyor ki arkadaş. Oha. Kuzi.
Hı.
Zıplayamıyorum Kuzi. Yardım et Kuzi.
Dur tutuyorum elinde. Dur şu gel, şu kırmızıya gel.
Oğlum kendi kendine gidiyor, çıldıracağım.
Yeniden bak.
Bir yardım et.
Kuzi gel buraya doğru gel. Bu kırmızıya doğru gel. Yeniden atlıyorsun.
Aa, beş saat sonra. Gelmiyor. A few moments later. O bir de reklam giriyor ya üstüne. O kadar uğraşıyorum. Bütün emeğim boşa gitti.
Kuzi gel, yapacağım Kuzi. Kuzi ittiriyorum, dur. Allah!
Hayır.
Kuzi, Kuzi gitme, Kuzi ya da gitme ben.
İhanet. Oğlum ilerleyemiyorum, çıldıracağım.
Kuzi kim çek lan?
Kill çekemiyorum ki Kuzi. Reset karakter yapıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Biliyorsun. Hayır. Hayır bak şey reset karakter de.
İşte diyorum, videoda izlersin, kaç kere dedim ben.
Aga ben de buradan zıplayamıyorum. Bu nasıl bir şey? Karakterin boyu mu yetmiyor?
Abi gitmiyor, çıldıracağım, git artık ya.
Ben de çıldıracağım artık, geçeyim şunu.
Kuzi sen yine beleş win alacaksın en azından.
Ay nerede?
Ben hiçbir şey alamıyorum. Gitmiyor. Yavaş yavaş gidiyor şu anda.
Benim ya. Aa.
Ha çıldıracağım abi, gitmiyor, bu nasıl bir şeydir ya?
O geçtim. Daha işte.
Kuzi bu nasıl bir bug'tır, gitmiyor.
Aa.
Git artık.
Aa.
Abi çıldıracağım, gitmiyor ya. Videoda izlersin kaç kere reset karakter çektim ya. Yeter ama.
Lan! Oğlum bu ne, beynim ya.
Aha. Hadi. Oh be, düzeldim be. Ama çok geç oldu.
Ne?
Düzeldim de çok geç oldu. Bu nedir abi ya? Çıldıracağım ya. Al sen kazan, bıktım ya. Abi bu nedir? Çıkmak için beş saat uğraştım ya. Bırakıyorum ben bu işi ya. Bırakıyorum, al sen kazan ya. Bilgisayarda olsam var ya hiçbir hiç böyle şey olmayacaktı. Sen çeksen ne olurdu ki sen? What? What? Kuzi?
Bu kim eleniyor?
Ben kazandım. Beş birim oldu.
Ben mi kazandım? Oley! Yes yes gülüm.
Sen değil ben kazandım Kuzi.
Sen mi kazandın?
He.
Lan bu nasıl
Nasıl kazandım oğlum?
kazandım?
Nasıl kazandım? Abi gel çıkalım ya. Gel çıkalım. Hiç kimse kalmadı. Dur çıkma, dur çıkma dur. Neyse. Tek başıma kapanış yapacağım o zaman.
Ne kapattın mı? Dur kapatma kapatma.
Kuzi daha giremezsin artık.
Neden?
Çıktın. Daha giremezsin.
Ne ne?
Benim server'a diyorum.
Ha tamam aga sen
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Daha gelmesini istiyorsanız, kuzenimle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Ayrı ayrı hepinizin yorumuna bakacağım. Güzel yorum atana da kalp atacağım. Hepinize iyi günler, iyi Ramazanlar. Görüşürüz. Bay bay.
Yakalım.